Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün evet, Among Us'a yeni gelen Airship'ten.
Yok yok.
Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çık çık. Allah Allah. Şimdi açılınca geliyorum. Gerçi geliyorum değil. Yanlışlıkla bir, bir yere kestim. Şimdi free play. Hadi bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Bir dakika. Bir dakika. Neyse işte arkadaşlar, aynı altta Airship yazıyor. Evet, şurada. Şimdi tıkladım. Açalım. İlk açınca geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Hatta tıklıyorum ve Airship açılıyor. İşte Airship'teyiz. Tam iyi biri patlatayım. Aa, bu iyi oldu. Hmm, hmm. <laughs> Eee, Al. Bu güncellemede bakın. Ben normalde sabotaj tuşuna tıklamıyorum. Şuna tıklıyorum. Hatta tıklarken göstereyim. Evet. Yani haritaya tıklayınca da görevleri yapamıyoruz. Ee, görev yapmayan birine yeneriz biz. Gerçi istediğimiz görev yaparız.
Aa, düşman animasyonunu göstereyim. Şimdi arkadaşlar. Hmm, şarjım bitti. Neyse. Neredeyim? Heh. Bakın. Şuna bakın. Çok süper. Bakın bu da. Evet. Yani çok iyi. Şimdi düşman animasyonunu birine atmamız lazım. Ah be. Dur bir dakika, birini atacağım. Şimdi arkadaşlar keseceğim burayı. Evet arkadaşlar. Biri atılsın ya. Hı. Asya'da oynamayalım. Avrupa'da oynayalım. Çünkü milyon kişi oynuyor. Airship. Şimdi dört kişi. Hadi. Bir imposter ya. Bir imposter olayım ya. Airship haritasında hiç imposter olamadım. Hadi sene. Ya. Çıldıracağım ben ya. Ben galiba çıldıracağım. Çıkacağım. Hmm, evet. Dakika kapatalım.
Kargo var mı? Kargo var mı? Kargo var. Kargo varda reset var. Kargo var, kargo var. Kargo var. Kargo var. Gitti. Hmm. Kargo var. Kargo var. Hı. Şimdi öbürü gidecekler. Kargo bay Car Carjo Car hmm, Car şu Carjo baydaydı. Kargo baydaydı. Şuna bak. Hmm. Sipler, Sipler bence Sipler. Hmm, um, um, um. Bak bence kesin mavi. Mavi çünkü um dedi. Sat, saçma sapan bir kelime. Hmm. Um hım ne diyorsun ya? Blue. Bu. Lo. Hmm. Bu. Blue. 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 Bu. Bu. Blue. Blue e. Şerefsizsin. Hım hum hım um um. Tabii, evet arkadaşlar. Hmm, siyahmış.
Bu hatayı ilk defa görüyorum. A, E, O. Hmm. Hmm, şimdi de şimdi Airship'i göstereceğim. Açılsın, geliyorum. Evet arkadaşlar. Açıldı. Imposter olarak hatta bir dakika. Hmm. Ee, şimdi tüm görevleri açtım. Ve açtım haritayı ve dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane ee, görev çıkıyor. Şunu yapmayacağım. Bildiğimiz görev. Bildiğimiz görev mi? Evet. Tahları alalım şimdi. Ya koyamadım ha. Task completed. Ve görev yağıyor. Hızlı. Bu arada şey ee, ne hazırladım roller diye bir videomuz var ya. Ee, onu onun yorumları açık. Ya, yorum yazarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız sevinirim ya hazırladım roller videosuna. Aa! Ya. Hmm, çık çık. Çık çık. Ya. Ya. Çık çık çık. Çık. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm. Çap bir çap. Ha. Sonunda. Hmm, şimdi. Hmm. Az önce söylediğimi duydunuz değil mi? Nerede bu? Heh. Hmm. Yapmalı kokpit. Bu yeri bulmam lazım ya. İşte bunun yeni aa. Tamam yaptım. O yeri buldum şimdi. Heh, bildiğim görev. Bildiğim görev. Bildiğim, bildiğim görevleri yapmıyorum. Bildiğim görev. Ha, yapalım. Şimdi buna ben bunu yapacağız. Ve yeah. Tamamdır. Bildiğim görev mi? Evet. Bildiğimiz görevler. Şimdi meeting meeting room'a gideceğim. Ben bildiğim görev yapıyormuş. Bildiğim görevi niye yapıyorum? Ha, bu ne? Hmm, bildiğim de hadi neyse. Task completed. Completed. T task completion. <laughs> Hı. Ya o nasıl? Köşe kafa seni. <laughs> Köşe kafa ne? Of. Arkadaşlar şimdi geri geldim, bu ne? Ne yapacağız burada? Hmm, evet. Hmm. Dın dın dın. Dın dın dın. Ha. İyi iyi. Tıkanmış. Hmm. O nasıl bir ses? Ses efekti yapmışlar. <laughs> Bu ne bileyim gel. Bu ne? Bu ne? Aha. Ne? İşte bilmiyorum görevi. Hmm. Kargo boyu da göstereyim. Burada event var. Karşıya geçebiliyorsun ha. Şu görev. V V A Ko. Hmm, görevi de bir bu görevi de bir bu ne? Ha. Hmm, öyle mi? Arkadaşlar şimdi e, Airship'i bu kadar gezdirebildim. on sekiz dakika falan olmuş. Oo. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.